Herkese merhaba. Tüyler ürpertici bir Ruhi Çenet videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlere küçük bir çocuğun korkunç kabuslarından bahsedeceğim. Eğer herhangi bir kalp rahatsızlığınız varsa bu videoyu uyarılarıma uyarak derhal kapatmalısınız. Bildiğiniz üzere küçük çocukların hayal gücü çok geniştir. <laughs> Şaka şaka, Ruhi Çenet falan değil. Selam YouTube, ne haber millet? Ben Deniz mereknezo. Hoş geldiniz. Little Nightmares serimiz kaldığı yerden devam ediyor. Hemen basalım başlayalım bakalım. Nerede kaldık hiç hatırlamıyorum. En son bizi e, tuzağa düşürmüşlerdi. Tuzaktan kurtulup bir yerlere gitmek üzereydik. Öyle hatırlıyorum. Loading ekranımız var şu an. The Last of Us kadar neredeyse <laughs> uzun süren. Yok yok, o kadar uzun sürmüyor. Um, bu arada e, beni destekleyen eş, dost, aile, arkadaş, akraba herkese e, gerçekten samimiyetimle teşekkür ediyorum efendim. E, onun dışında beni yurt dışından takip eden gurbetçilerimize de büyük teşekkürlerimi sunuyorum. E, sağ olun, var olun. Umarım sizlerle beraber kanalımızda büyür. Bu işi zevkle yapıyorum çünkü sizler de farkındasınızdır umarım. Neyse, şimdi oyunumuz başladı. Evet. En son kafesteydik. Doğru, ta doğru hatırlamışım. Ee, buradan kurtulup kaçacağız. Burayı yapmıştık ama neden ee, tekrar buradan başlattı bilmiyorum. Buradan sonra şey yakmamış mıydık biz? Bir tane um, şamdan gibi bir şey yakmıştık sanki. Orasının autosave olması gerekiyordu. Otomatik olarak save'lemesi gerekiyordu diye hatırlıyorum. Neyse, önemli de değil. Hemen düşelim. Pıp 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 pıp. Hey, bana bakın, ben küçük bir çocuğum. Hop. Hoppa. Tamam. Geç bunu. Şurada şey vardı. <clears throat> Burayı açıyor mu? Aynen, bunu yakmıştık sanırım. Geç bakalım küçük çocuk. Bunu buraya çekiyorduk. Oradan zıplayıp onu açıyorduk diye hatırlıyorum. Hoppa. Eh. Eh. Ya. Evet.
İktirmiyorum bunu. Buraya mı tutunuyorduk? Evet, sanırım öyle bir şeydi. Yok, boru değilmiş. Buradan tırmanacağız. Tamam. Garç gurç garç gurç. Oh. Hı. Bunlarda yürürsek ses çıkmıyor. Aha, orada biri var. Oğlum o ne lan, kocaman kollar. Bir şey kesiyor. Bez parçası kesiyor. Ne yapıyor? Hop hop. Ha, bir şey yapıyor, paketliyor bebekleri, bağlıyor. Bebek, insan, neyse artık. Uh-oh. Uh-oh, uh-oh, uh-oh. Hayır, burada yokum. Hayır, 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 hayır. Oğlum nasıl bir... Bu ne lan? Allah sizi bildiği gibi yapsın diyelim. Modele bak ya. Kollar <laughs> kocaman. O ne öyle ya? <clears throat> Gitti mi? Ya da gitti gibi mi yapıyor? Bir dakika. Uh-oh. Yine ses çıkardık. Oha, eller geliyor. Bunu göremiyor sanırım. Ellerine oranla bacaklarının kısalığı peki? Ona ne diyorsunuz? Neyse. Şimdi buraya, burada ses çıkarsam buraya gelecek değil mi bu? Aynen. Oraya gitsin.
Vallahi tüydüm gibi. Oha, tüyemedim. Herif geliyor kapıdan. <clears throat> Neyse. Hadi hadi aç. Aa! <laughs> Of. Stres yaptım. <laughs> İyi bari hallettik neyse. Anan. Nan nan nan. Na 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 onu diyecektim. Yoksa ya aklınıza başka bir şey gelmesin. Duvardan sekme. Bunda yoktu değil mi? Pardon. Başka oyunda o. Yes. Kaçmayı başardık. Kafamıza bir şey düşmesin yine oradan. Ayda. Burası ne böyle ya? Bir sürü ayakkabılar. Hayır. Boğulacak. Gel gel gel. Hayır, aman. Korktum bir şey olacak diye ya. Ee, peki. He. Hı. Koş. Defol. Pislik. Zıpla lan. Allah'ım yarabbim. Sinir oldum. Tamam tamam. Başarabiliriz. Nerede uyandı? Düdük makarnası. Aa! Koş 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 geliyor. Geliyor sapık geliyor. Pislik. Koş hacı koş koş koş. Çocuk koş. Aynen.
Yakalayamadın. Hehehe. Hayda, ne oluyor ya? Aha. Kapan var. Fare tuzağı. Ananın. Yürü. Oğlum geldi. Nereye çıkacağım? Nereye çıkacağım? Çabuk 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 çabuk. Hayır. Kal orada. Hayır, bulma beni. Ah. Ne yapıyor bulup? Ha, yakalıyor. Tamam. Eh, peki. Koş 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 koş. Oğlum yürü git. Allah'ım. Aynen, kal orada. Evet, az önce bir önceki sanırım bölümde demiştim. Kutuda. Hayır hayır. Oraya girmemizin bir sebebi olmalı diye. Bir dakika, oraya da bakacak mı? Bakma lütfen oraya. Ha, onların peşinden gidecek. İyi, yırttık. Ya boşuna yapmazlar o boşluğu. Orada saklanıyor olacağız falan demiştim. Doğru düşünmüşüm. Evet. <clears throat> Pardon, pardon. Yine mi bu? Bah. Al şunu. Asansör kapandı mı? Aa. Peki. Ha, bunu iktiriyor. Hadi çocuk, yaparsın. Çık üstüne. Bir şeyleri azaltalım oradan. Çıkmıyor mu? Yok, çıkmıyor. Tamam, iktireceğiz.
E bana iktiriyor gibi gelmişti. Ha tamam, iktiriyor. Ha, burada bir şey var. Aynen. Ne oldu? Biri nefes alıyor ağır ağır. Yukarıda ne var öyle? Şey mi, onlar da oyuncak sanırım. Hmm. Burada da var bir tane uzun kollu, uzun parmaklı. Abi herif Freddy'ye benzemiş. Şurada tahtalar var. Basmayacağız sanırım. Bir dakika, şuradan bir gidelim. Hı hı. De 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 de. E, ne alaka? Oraya çıkmıyor. Nereden çıkacağım peki? Hmm. Şuradan çıkacak sanırım. Hadi dayı yürü.
Hayır. Ah. Peki. Ah. Neden göremiyorlar? Neden gözleri kapalı? Neden bacakları kısa? Neden kolları çok uzun? Neden sarı yağmurluk? Ve neden biz? Hı. Çık çabuk. Hayır ya. Nasıl ya? <sighs> Git. Ya hayır ama ya. Oo. Çok pis sinir oldum şu an. <laughs> Ee, Nasıl geçeceğiz burayı bir düşüneyim bakayım. Hadi Freddy Krueger hadi.
Çık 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 çık. Aynen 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 yürü. Oh. Bırak şimdi. Kolunu sokar oradan kesin. Yürü yürü yürü. Aa! Oh! Gitti mi? Gitti gibi. Güvenli bir bölge yok mu ya? Bu ne? Saat. Hmm. Hmm. Şuradan. Hop. Kaç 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 kaç. Aynen. Yürü çocuk. Aynen. Kaç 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 kaç. <laughs> Ne var bunun altında, bir şey var mı? Ha, yine bunlar var. Evet, kesinlikle tahtalara basmıyoruz. Ahşap zemin <clears throat> ses çıkarıyor. Eski bayağı. Hayır. Bu ne? Yak. Beni yak, kendini yak, her şeyi. Evet, burada e, güvenli bir bölge sanırım save'lediğimize göre. Burada bölümü sonlandırıyorum. Bakalım e, sarı yağmurluklu küçük çocuğun hikayesinde neler olacak? Bir sonraki bölümlerde göreceğiz efendim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.